Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C Sharp eğitim videolarına devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda sizlere C Sharp Combobox kontrolünün özelliklerini, properties olaylarını anlatacağım arkadaşlar. Aynı zamanda konumuz ebubekir bastama nokta com'da ana sitesine geldiğinizde, oradan yukarıdan aşağı geldiğinizde Combobox ile alakalı konumuz vardır arkadaşlar. Makalemizi yazdım buraya. Buradan devam edeceğiz. Şimdi bir tane Combobox komponentini ekliyoruz. Silelim. Sıfırdan ekleyelim değil mi? Combobox. Bu dev komponentin de var bende. Aynı zamanda Dev Express'in ve normal default olan da bu. Combobox versiyon dört yedi bula bula bula. Her neyse. Şöyle ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Ekledikten sonra şimdi Combobox'ın özelliklerine gelelim. İlk başta name özelliği text box'ta ve benzeri olduğunda söylemiştik arkadaşlar. Bu Combobox'ın name'i. Sonraki ise bunların açıklamanı söyleyeceğim arkadaşlar. İlgili komponentin özelliğini belirtir. Erişebilirlik yardımları bildirilen bir denetim adıdır. Bir de roller var. Ee, erişebilirlik istemcilerine bildirilecek roller. Bunlar alert, animation, application, border, buton, e, drop down, drop down grid vesaire vesaire birçok şey var şunların. O roller de burada arkadaşlar. Şu an bir tane default rolü, buton rol var. Sonra allow drop var arkadaşlar. Allow drop ise bütün rolleri de ben yazmışım buraya bu sırada. Allow drop bu özellik combo box üzerine mouse ile sürükle bırak işlemi yapılıp yapılamayacağını ayarlar arkadaşlar. True ise yapılır, false ise yapılmaz. Muhabbeti şu an yapılmaz. Anchor özelliği var. Bu sağ sol Ee, yazmışım sanırım. Bu özellikle ekran çözünürlüğü değiştiği zaman combo box veya kontrolünü demişim. Ee, özelliği bu çözünürlüğe göre ayarlamasıdır arkadaşlar. Çözünürlük değiştiğinde. Autocomplete Custom Source ve Autocomplete Mode ve Source var arkadaşlar. Bunları zaten bundan önceki text box'ta söylemiştim. Bir daha tekrarlayayım. Otomatik tamamlama işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Autocomplete e, Custom Source ile. Complete ise bu özellikle otomatik tamamlama işleminin özellikleri ile ilgili e, alır. Bunun da değerleri vardır. Nano, append, e, birden fazla özelliği var. Yazılan harflere uyan ilk kelimenin kalınlığını text box'a ekler ve seçili hale gelir append'e. Suggest'te açılan listeyi gösterir. E, Suggest append'de ise aşağı açılan listeyi gösterir. Hem de yazılan harfleri uyan kelimeleri kullanımı text box demişim burada. Text box değil, combo box'a. Yani hem text box hem isterseniz combo box'da, text box'da da aynı. Onu söylemişim. Şöyle görüldüğü üzere üç tane autocomplete. Autocomplete source ise bunların da file system olsun, sistem dosyaları vesaire. Buraya yazmışım bakalım. Tabii ki de yazdım. Neler var? Autocomplete source arkadaşlar otomatik tamamlama olayının e, dan bahsediyoruz burada. Mesela file system sistem dosyalarını, file system direction e, dosya e, sistemin dizinlerini, history list web adreslerini, used list e, sık kullanılan listesi, all system source sources tüm sistem kaynaklarını, all U R L bütün U R L adreslerini, custom source ise bizim yukarıda belirlediğimiz bu append vesaire bizim belirlediğimiz leri yazdığımız, source'unu verdiğimiz ve ve benzeri bunları yapıyor arkadaşlar. Sonra back color. Şu an mesela back color win, e, Windows yani white. Back color bakalım neymiş? Ne demişiz? Combo box arka plan rengini düzenlenir arkadaşlar. Combo box'taki arka plan rengini, white olan rengini veya da Windows olan rengini e, black, sonra <clears throat> red, gray, green, orange ve benzeri yapabiliriz arkadaşlar. Renklendirme yapabiliriz.
Validation'ı devreye girmesini sağlar arkadaşlar. Cause validation. Context menu strip zaten e, formumuza ait bir context menu strip varsa eğer bunu orada aktifleştirir arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Hadi şurada ve color, eğer context e, menu strip varsa, şu an e, image var. Menu strip varsa ne olur? Aktifleşir burası. Buraya gelir arkadaşlar. Hemen bir tane menu strip ekleyelim arkadaşlar. Örnek olsun. Değil mi? Bir de düzgün yazsam. Menu strip değil, context menu strip arkadaşlar. Şu an eklediğim görüleceği üzere. Peki ne ekleyeceğiz arkadaşlar? Menu strip item diyelim arkadaşlar. Buradan ben ee, add diyeyim. Fakat ne olsun? Bir tane tek şey ya, combo box diyorum ya. Text box ekleyelim arkadaşlar. Buraya da Arial Arial amca olsun burada. Seagull olmasın. Arial, sonra kalın. Bu ne işe yarayacak? Hemen onu da göstereceğim. Okeyledik arkadaşlar. Şimdi biz context e, menu strip'i, hani sağ kliklediğinde açılan menüyü ben combo box'a eklendiğinde, yani sağ kliklendiğinde açılmasını istiyor isem şayet geliyorum buraya, seçiyorum, sonra da çalıştırıyorum arkadaşlar. Bir gösterelim. Formda anlattığımızda neydi arkadaşlar? Forma veriyorduk. Bu forma kliklendiğinde açılıyordu. Şimdi ise forma tıkladığında açılmayacak. Fakat buraya açıldığında görüleceği üzere enter deriz. Oraya yazabiliriz. Vesaire vesaire. Burada. Sonra cursors, bu zaten üzerine geldiğinde o hunt mant chart root. Hunt yapalım bunu. Ben default'unu sevmiyorum. Sonra data source özelliği var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Data source'te add project and data source veri tabanına bağ bağlayabiliyoruz aynı zamanda arkadaşlar. Servis, web servise bağlayabiliyoruz. Mesela Gümrük Bakanlığı'nın servisini kullanmışım bir ara. Tabii ki internet yok şu an. Ondan dolayı aktif değil. Annesi değil. Şey yapalım. Bir saniye arkadaşlar.
Şimdi internetim geldi. Servis. Burada gemi listesi al diyelim. Şuradan data source'ü hem veri tabanı hem web servis bağlantı işlevi yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu an yaptı mı? Yaptı. Project Service servis durumunu mesela arkadaşlar getirmesi lazım. Eğer herhangi bir şeyleri yoksa, bağlantı yaptık çünkü. Herhangi bir prosedür yoksa, prosedür var. Onun için <laughs> getirmiyor. Bunu çünkü belli başlı ee, nedir ismi şey yapılması lazım servislerde. Kaptan bilgileri, gemi bilgileri, onun bir e, authentication'ları oluyor. Giriş bilgileri oluyor. Giriş bilgilerinden dolayı büyük ihtimal getirmiyor. Ee, evrensel ülke liman kodlarını getirebiliyor muyuz? Tabii aşağıda dataset'te oluşuyor görüleceği üzere. Yok. Bu şekilde bağlantı yapabiliyoruz yani arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Datasetler burada oluşmuş. Ben bunları siliyorum. Ctrl Shift B kombinasyonu basarak derliyorum. Herhangi bir hata var mı? Yok. Tamamdır. Devam ediyoruz şimdi. Combo Box'ımızın data source'unu söyledik. Display Member. Display Member nedir arkadaşlar? Display Member devralınan denetimler list kontrol farklı türde nesne görüntüleyebilirsiniz. Belirtilen özellik e, nesne ve değeri yoksa display member boş bir dizedir. Nesnenin sonuçları toString yöntemi yerine görüntülenir. Yani neler yapılabilir diyorsanız bunun en güzel örneği şehirlere göre e, örneğini yapmışım arkadaşlar. Şehirlere göre sistemi yapıyor. Yani şehirlere göre ilçelerin verilmesiyle alakalı arkadaşlar. Burada ne yaptık? S Q L Connection bağlantı falan yazmamışım burada mesela. Onları da yazabiliriz. O L E D B ile Access üzerinden verileri çekiyoruz. Ne yapıyoruz burada? Diyoruz ki data table oluşturduk ya yukarıda. Şurada. Tipik e, data adaptörü oluşturuyoruz ama O L E D B'nin Sonra select yıldız from tablo diye bir değişkenimiz vardı. Onu da koymayı unutmuşum. Tablodaki ilgili şeyleri getiriyorum. Sonra D A nokta fill komutuyla data table'a ilgili verileri dolduruyorum. Sonra diyorum ki C B il, C B il dediğimiz arkadaşlar şu combo box'ın ismi. Name'ini değiştir diyorduk ya, hani ilk başta name demiştik ya. Bak burada değiştirmişiz. C B il nokta value member. Value member'ına I D veriyoruz. Gelen illerin display member'ı ise il adını veriyoruz arkadaşlar. Sonra ise tipik işte data source'ü data table'da dolduruyoruz. Buradaki işlev şöyle bir güzellik oluyor. Tıklandığında il ilçe otomatikman başka bir işlem yapmadan veriler değişmiş oluyor arkadaşlar. Display member özelliği de budur. İleriki zamanlarda bununla alakalı da bir eğitim videosu yapacağım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dock. Dock özelliği zaten arkadaşlar, bir daha söylüyorum. Sağ sol yukarı aşağı e, sabitleme oluyor. Mesela şu an yukarıda. Nano ise hiçbir yerde değil. Vesaire. Draw mode özelliği arkadaşlar. Bunlar Combo Box'ın öz özellikler. Owner Draw Fixed ile Draw Variable. Bunları açıklamasını yapacağım arkadaşlar. Bottom, chartchut vesaire. Draw mode bu özelliği toplamda üç değer alıyor arkadaşlar. Normal, fixed, bla bla bla. Bir kontroldeki tüm elemanlar işletim sistemi tarafından çizilir ve aynı boyutta boyuttadır diyor. Kontroldeki tüm elemanlar elle çizilir ve aynı boyuttadır. Kontroldeki tüm elemanlar elle çizilir ve boyut olarak farklılık gösterir diye açıklamaları Microsoft'un kendi şeyinde var. Class'ında var. Sonra ise drop down height yükseklik, e, açılı kutunun piksel yüksekliğini yararlanırız arkadaşlar bunda. Drop down style ise e, stiller. Hemen ikinci. Burada stillerden birden fazla şey var arkadaşlar. üç toplamda üç tane simple, e, drop down, drop down list. Ne bunlar? Şimdi simple normal olan her zaman görünen olduğu gibi metin e, bölümünün düzenlenebilir olduğu belirtir. Bu kullanıcının yeni bir değer girebileceğini vesaire, yani yazabiliyoruz bir şeyler vesaire vesaire.
Şu an Simple'da mı? Hayır. Drop down'da şu an arkadaşlar. Simple'da getirdiğimiz arkadaşlar text box gibi oluyor görüleceği üzere. Bunu da bir şey yapalım. Drop down'da ise arkadaşlar yukarıdan aşağı doğru gidiyor. Aşağı ok e, tıklayarak, tıklayarak listenin görün, e, görüntülendirme ve metin bölümünü düzenleyebilir vesaire vesaire vesaire. Autocomplete mode append değeriyle değeriyle aynıdır vesaire demiş. Burada arkadaşlar drop down ile drop down list'in arasında şu var arkadaşlar. Drop down'da arkadaşlar hem seçebiliyorsunuz ya, aynı zamanda yazabiliyorsunuz. Fakat liste ise yazamıyorsunuz. Sadece seçme özelliği vardır liste. Yükseklik, genişlik, width e, özelliği liste söyledik. Açılı kutunun piksel geniş, e, cinsinden genişliği arkadaşlar. Sonra enable form, formumuzun üzerinde olan e, eklemiş olduğumuz kontroller, buton, text box ve benzeri, global yazmıştım arkadaşlar bunu. Aktif kullanılabilir olmasını ya da olmamasını sağlar arkadaşlar. Yani kullanıp kullanmamayacağım, kullanabilip kullanamayacağımızı belirleyebiliriz buradan, enable'dan. Flat style özelliği arkadaşlar. Toplamda üç, beş yok. bir, iki, üç, dört tane var arkadaşlar. Hemen onları açıklayalım. Flat, flat style'da onları görsel olarak açıklayalım. Burada yazmamışım büyük ihtimal. Bazılarını arkadaşlar yazmadım. Videoda görsel olarak açıklamak için. Flat style'ı standart şu an arkadaşlar. Bildiğimiz standart. Flat verelim arkadaşlar. Görüleceği üzere şu andan e, üzerinde gördüğünüz arkadaşlar. Şekli de değişti. Şekli şemali. Bu şekil. Değişik bir <laughs> stil var arkadaşlar. Flat'ta. Sonra pop-up var arkadaşlar. Pop-up da flat'la hemen hemen aynı. Hemen hemen aynı derken şu görünüş olarak aynı. Ay. Sadece pop-up'ta üzerine tıklandığı şöyle şuraya çizgili oluyor arkadaşlar. Sonra sistem ise bildiğimiz fix olarak.
Single line system. Tamamdır. Bu kadar. Flat style'dan sonra nerede kalmışız? Flat style. Font arkadaşlar şu. Bunu zaten e, sitede yazmış mıyız bakayım. Yazmışsınız. Bu özellikle form üzerinde eklenen kontrolün yazı fontu, tut vesaire demişiz. Yani bu özellikle arkadaşlar font, şöyle açayım. Combobox'ın içindeki yazın e, yazı tipini, yazı stilini, boyutunu, altı üstü çizgili mi o vesaire vesaire neyse onları ayarlıyoruz. For color özelliğinde ise arkadaşlar Combo Box'ın içine yazı yazarken ki resim değil tabii ki. Ee, yazı yazarken ki o yazdığımız yazının rengini değiştiriyoruz arkadaşlar. Sonra format string var arkadaşlar. Format string de sevdiğim bir özelliği bunun. Nasıl diyeceksiniz? Format string'e tıkladığımızda sağ tarafta üç nokta var arkadaşlar. Bu, bir tane buton koymuşlar. Burada birden fazla format da var arkadaşlar. Toplamda üç altı tane. No formatting, format yok. Sonra numeric, numeric var. Decimal vesaire place. Currency var. Artık neyse, simple'ı şöyleymiş. Date time var. Yani zaman formatı. Eksi bla bla var. Bir de custom, kendimizde format atabiliyoruz. Formatlayabiliyoruz yani. String format özelliği var. Sonra formatting enable olayı arkadaşlar ise bu özellikle format string yukarıdan göstermiş ki format string yukarıda derken pardon şurada. Bunun aktif mi pasif mi? Biz buna false verirsek kullanamayız format string'i burada. Generate memory. Generate memory bazılarını artık şey yapmıyorum, yapmıyorum arkadaşlar. Kullanmadıklarımızı yazmıyorum. Boş boşuna ki kirlilik yapmasın. Bilgi kirliliği diyecektim de bilgi kirliliği değil hiçbir zaman. Bilgi kirliliği olmaz. Şimdi for color, formatting enable, image mode, no control. Image mode ile alakalı ne yazmışız? Bu özellik formumuzda Çince bla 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 karakterin desteğini, desteğini sağlar vesaire vesaire demişiz. Burada okuyabilirsiniz. Bu da Benim kullanmadığım şeylerden. Geldik artık items olaylarına. Bu item yüksekliği vesaire, bunları da söylemiyorum. Burada items arkadaşlar collection var. Buradan item yazabiliyoruz. Aynı zamanda listbox'a item gereken kod ile mesela listbox bir, yani listbox diyorum. Combo box'a yanlış söyledim. Kusura bakmayın. Bugün program yazarken hep listbox kullandım da kafa ona gidiyor. Combo box bir nokta items nokta eight mesela dediğimizde combo box'a veri ekleyebiliyoruz. Veyahut da e, combo box nokta items in köşeli parantezde mesela sıfırıncı kolonun e, dot nokta toString değeri dediğimizde sıfır veya da oraya verdiğimiz I D'nin indeks değerinin e, text text'ini alabiliriz arkadaşlar. Items de bu oluyor. Lokasyon zaten nerede olduğu arkadaşlar. Onu geçelim. Locked dediğimizde şu anki edit sayfasında kilitliyoruz arkadaşlar. Margin, maksimum, drop down itemi arkadaşlar. Hani hani itemler oluyor ya, birinci, ikinci, üç, bir nevi dizi gibi düşün. Orada mesela sekiz taneymiş şu an yazmışız. Maksimum size, maksimum length'i, bu, maksimum boyutu ve e, toplam sayısı demişiz. Onlara değer vermemişiz. Margin de aynı. Sonra zaten bunları açıklamıştık arkadaşlar. Şu şuradan şuraya kadar. Margin'den minimum size'a kadar arkadaşlar. Modify zaten arkadaşlar e, nerede belirleyici olayı. Global mi? Public mi? Yani herkes kullanabiliyor mu? Vesaire vesaire. Right to left. Right to left'ı buradan açıklayayım arkadaşlar. Formun text'ini sağa sola almayı sağlar demişiz. Yani right to left'in özelliği bir none var arkadaşlar. Değerli aldığı değer. Bir yes var, internal var. Sonra size özelliği var, boyutu. Sorted'ı anlattım mı? Yazdım mı? Ona bakalım. Yazmadım. Bunu açıklamayacağım. Tab indeksi dediğim gibi arkadaşlar hepsinin bir tab indeksi vardı. Bundan önceki videolarımı izlemediyseniz onları izleyin. Tab indeksi D diyelim. Bu Combo Box'ın bir tab e, indeksi var. Sıralamaya sokabiliyoruz. Tab stop true false var. Onu koymuş muyuz?
Tab stop ilgili text box'ın tab özelliğini durdurur. Şunu da yapalım. Burada arkadaşlar şöyle bir olay var. Örnek veriyorum. Ben diyorum ki yukarıdan aşağıya text box'lar var vesaireler var. Ben bunun e, girildiğinde kod yazıyorum. Diyorum ki eğer girilmişse text box tab e, stop özelliğini true yap. Mesela şu an true'ya, true'ya false vesaire yap. True false yaptığımızda arkadaşlar ne oluyor? Kapatıyor. Yani oradan tab tab bastığında direktman bu ilgili tabı otomatikman atıyor arkadaşlar. Atlıyor. O gibi güzel özelliği vardır. Tag, text, text bildiğiniz için, içindeki yazı, tag ise formumuzun arkada tutacağı etiketi verir arkadaşlar. Burada obje olarak değerler tutulabilir ve get ve set edilebilir arkadaşlar demişiz. Text üzerine söylemiştik zaten. Yazıyı değiştirmemizi sağlar demişiz. Use with cursors form üzerinde geldiğinde, form değil tabii ki, form diyorum ya. Combo box üzerine geldiğinde arkadaşlar bekleme ikonun kazanmasını sağlar demişiz. Tabii bunu Microsoft'un şeyinden, iç D L L'lerinden aldım. Açıklamanı alıyorum bunları. Orada ben şöyle söyleyeyim. Yukarı üzerine geldiğinde arkadaşlar zaten true false var. Yukarı, üstüne geldiğinde arkadaşlar direktmen bu dönme ikon değişiyor. O özelliği bekleme şeyi geliyor. Value member kodla göstermiştik arkadaşlar value member. Oy. O özelliği. Neredeydi kod? Heh. Value member demiştik arkadaşlar. Combo box'ın ee, özelliğinde display member konusunda. Burada I D'leri alıyor value member arkadaşlar. Display member ise il adını alıyor. Buradan işlemeye devam edebiliyoruz. Onun için açıklamasını yazmamışım. Bazen yazmadım arkadaşlar. Ee, açıkla, açıklayacağım mı? Visible ise ilgili combo box'ın text box'ını yazmışım bu arada. Kaybeder. E, false eder arkadaşlar. Combo box'ın. Hoppa. Şimdi burada başka yok arkadaşlar. Bu kadar. yirmi altı dakikada bugün hızlı söyledik ama bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diyelim. Bir sonrakinde list box'ı düşünüyorum arkadaşlar. Ayrıca videodan önce her zaman ebubekirbaslama nokta com'a bunların özelliğiyle alakalı makale yazıyorum arkadaşlar. Ondan sonra video yapıyorum. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.